Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Nedim. Bugün sizinle beraber Instagram'da daha önceden beğendiğimiz bütün gönderileri tek bir kısımda nasıl görebiliriz, bunu öğreneceğiz arkadaşlar. Bu şekilde dediğim bu yöntemi kullanarak daha önce beğendiğiniz ama kaybettiğiniz bir gönderiyi rahatlıkla bulabileceksiniz. Şimdi ilk başta bunun için Instagram'ımıza giriş yapalım. Instagram'ımıza giriş yaptıktan sonra arkadaşlar sağ alt kısımdan profil resmimizin olduğu kısmı tıklıyoruz. Açılan kısımda arkadaşlar sağ üst kısımdaki 3 çizgiyi tıklıyoruz. Açılan kısımda arkadaşlar üst taraftaki ayarlar kısmını tıklıyoruz. Açılan yeni kısımda arkadaşlar hesap kısmını tıklıyoruz. Tekrardan açılan yeni kısımda arkadaşlar bakın alttan 3. kısımda beğendiğin gönderiler diye bir kısım var. Orayı tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar benim daha önceden beğendiğim gönderilerin hepsi burada gözüktü. Daha önceden hangi gönderiyi beğendiysem bütün gönderiler burada gözüküyor arkadaşlar. Siz de dediğim bu yöntemi kullanarak Instagram'da daha önce beğendiğiniz bütün gönderilere ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Videom bu şekilde. Eğer videomu faydalı bulduysanız lütfen videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.